M beş olarak iki bin yirmi bir yılında Türk Hava Kuvvetleri envanterine girmesi beklenen ürünleri sizler için inceledik. Aday savaş uçağı pilotlarının başlangıç ve temel seviye eğitimlerini gerçekleştirmesini sağlayan Pakistan üretimi Süper Muşak ile HÜRKUŞ-B eğitim uçaklarının bu yıl envantere alınması planlanıyor. Gövde ömürleri uzatılan F on altı Block otuz T M uçaklarının teslimatları bu yılda devam edecek. ERCİYES C yüz otuz aviyonik modernizasyonu kapsamında iki uçağın daha modernize edilerek teslim edilen uçak sayısının dokuza ulaşması hedefleniyor. SOM-A, SOM B bir füzeleriyle K G K, L G K, TEBER ve H G K gibi güdüm kitlerinin teslimatlarına devam edilirken SOM B iki, SARB seksen üç, MİNYATÜR BOMBA ve LAÇİN'in ilk teslimatları gerçekleştirilecek. Aselpod'un seri üretim teslimatlarına devam edilmesi ve E H Pod'un ilk teslimatının yapılması bu yıl beklenen gelişmelerden biri. Akıncı'nın bu yıl envantere girmesiyle Hava Kuvvetleri SİHA alanında sınıf atlayacak. Hava üslerini seyir füzelerinden ve güdümlü mühimmatlardan koruyacak modernize çekili top ve ateş idare cihazı Hava Kuvvetleri'nin bu yıl kazanacağı bir diğer kabiliyet olacak. Uzun menzilli arama radarı olan A I R S ile Hava Kuvvetleri önemli kuvvet çarpanına bu yılda kavuşmuş olacak.